E, migren e, toplumda nadir olmayan, biraz önce söylediğim gibi yüzde beş gibi yüzde on bazı toplumlarda yüzde yirmi veya bazı yörelerde yüzde yirmiye varan rakamlar var. Oldukça sık görüyoruz. Bunu, bunun dışında hepimizin başı ağrıyor. Yani ağrılı ağrı hepimizin savunma mekanizmasıdır. Bir, bir şikayetimiz olduğunda ortaya çıkan bir bulgudur. Oldukça sık rastlıyoruz. Ama bizim burada özellikle benim söylemek istediğim bir kişi e, ilk defa bir ağrı yaşıyorsa. Bu ağrısı çok şiddetliyse e, mutlaka bunu beklemeden doktora gitmeli. Yani bunun altında ciddi beyin hastalığı bir işte şey, beyin kanaması gibi yatabileceği gibi ciddi bir e, dahili hastalık da yatabilir ani başlayan baş ağrılarında. Bunun dışında kişi migren türü ağrılar ya da gerilim türü nörolojik ağrılar olan hastalar zaten ağrılarını biliyorlardır, yıllardır ağrıları vardır. Bunlar daha temkinli davranabilirler. Tabi ağrısı durmazsa gece kalkıp acile gidebilir ki ağrısını durdurabilmek için. Ama bunun dışında ilk kez ağrı, şiddetli ağrı yaşayan insanlara ağrılarını kontrolden geçmelerini öneririm. Ayrıca e, migreni olan hastalarımızın özellikle de dikkat etmeleri gereken şey aşırı ağrı kesici kullanımı sakınmalarıdır. Bunlar e, doktora gitmek yerine buldukları ağrı kesicileri kullandıkları takdirde ağrıları çok daha kronik hale geliyor. Yani müzmin hale geliyor ve tedavisi de çok güçleşiyor. Mutlaka ağrılı dönemlerini nörolog kontrolü altında tedavi etmeliler, etmelerini öneriyorum.